Esra senin rengini hiç beğenmedim.
Ben çok kötüyüm Seda Hanım.
Dur.
Ne oldu ya?
Dur. Ercan gel.
Şöyle oturtalım mı biraz?
Bir oturtayım.
Ha?
O şey var ya. Yok yok. O kırmızı. Dur dışarı alayım dışarı.
Tamam gel gel.
Dışarı. Tamam. Bizim sağlıkçılar hemen gelsin. Ben anladım biliyor musun? Bir gittin geldin şöyle.
Esra. Tamam kızım tamam korkma tamam.
Tamam tamam.
Kızım az sakin ol yavrum az sakin ol.
Tamam tamam tamam.
Tamam kızım tamam korkma tamam.
Gelinim Mutfakta yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal D'de.